Meslektaşlarım merhaba. Bu dersimde önemli bir konuyu vurgulayacağım. Keskin köşe miline zarardır. Geçenlerde bir meslektaşımız kırılan bir parçası hakkında aradı ve analizini yaptık. Kırılmasının sebebi başka nedenler de var. Fakat keskin köşeli bir tasarım yapmaları, makineyi yurt dışına göndermişler. Yurt dışında kırılmış, bu şekilde problemler var. Maalesef bu konu dikkate alınmıyor. Bundan dolayı da hasarlar meydana geliyor. Bir örnek ile bu konuyu vurgulamaya çalışacağım. Şekilde gördüğünüz gibi faturalı bir mildeki gerilme yığılması değerleri var. Bu gerilme yığılması değerleri R bölü D ve D bölü D ile değişiyor. R bölü D'nin 0,002 olması durumunda burada görüldüğü gibi KT değerleri 5'e kadar çıkabiliyor. Sağ tarafta bir uygulama yaptım. Okuyalım. SAE 1050 çeliğinden yapılmış mil. Büyük D 55 mm, küçük D 50 mm burada görüldüğü gibi. A. R eşittir 2,5 mm olması durumunda yorulma dayanımı nedir? B. R eşittir 0,1 mm olması durumunda yorulma dayanımı nedir? Yani buradaki fatura dibi yarıçapı küçüldüğü zaman dayanım değeri ne kadar düşer? Bu malzemenin akma sınırı 340 megapascal, çekme dayanımı da 620 megapascal. Bu faturanın yorulma dayanımı RFET yıldız ile gösteriyorum. Boyut faktörü, yüzey faktörü bölü KF yorulma dayanımı düşüş faktörü çarpı RFET. Yani bu malzemenin 10 mm çapında parlatılmış durumdaki yorulma dayanımı değeri. D 55 mm mil çapı için boyut faktörü 0,87. Bu çizelge numaraları makine elemanları tasarımındaki çizelge numaraları. Yüzey faktörü de 0,82. A şıkkı R bölü D 2,5 bölü 50, buradan 0,05 çıkıyor. Büyük D bölü küçük D de 55 bölü 50 1,1 çıkıyor. Burada görüldüğü gibi 0,05 eğrisi var ve bir de 1,1 var. Buradan KT değerini 1,9 olarak okuyorum. Çentik duyarlılık faktörü de Q 0,82, KF yorulma dayanımı düşüş faktörü 1 artı Q KT eksi 1 hesaplıyorum 1,74.
RFET değeri de ampirik olarak çekme dayanımı cinsinden 0,44 RM hesaplıyorum. 273 megapascal. Bu değerleri bağıntıda yerine koyuyorum. 112 megapascal olarak buluyorum. B şıkkı R bölü D 0,1 bölü 50 0,002. Böyle bir durum nasıl olabilir? İşte fatura dibi yarıçapını vermezseniz, ustayı bırakırsanız bu işlemeyi, usta da burayı keskin bir şekilde işleyebilir. Bu şekilde bir yarıçap olabilir. Yine D bölü D 55 bölü 51,1 KT değeri burada görüldüğü gibi 1,1 0,02'den 4,9 olarak okudum. Çentik duyarlı faktörü azalıyor. Şekil 1.25 1'de var. 0,5. KF değerini hesaplıyorum 2,95. Yorulma dayanımını hesaplıyorum 66. Görüldüğü gibi 112 66 neredeyse yarı yarıya düşmüş oldu. Yorulma dayanımındaki düşüş oranını hesapladım. 112 eksi 66 bölü 112 çarpı 100 %41 azalma söz konusu. Bazı durumlarda fatura yarıçapını istediğiniz gibi büyük yapamazsınız. Örneğin bir rulmanlı yatağı faturaya takacaksanız faturanın yarıçapı rulmanlı yatağın bilezik yarıçapına geçmemesi gerekir. Aksi halde rulman buraya oturmaz. İşte bu durumda tasarım değişikliği yapmak gerekiyor. Burada görüldüğü gibi faturanın dibine bir yiv açılıp radyus büyütülebiliyor. Buradaki RR'ler rulmanlı yatağın köşe radyus yarıçapları kataloglarda veriliyor. Buna bağlı olarak BA, HA ve RM değerleri burada verilmiş. Başka tasarımlarda burada görüldüğü gibi hem yiv yapılmış hem arka tarafa yiv açılmış. Burada da konik bir yiv açılmış. Gerilme yığılmasının fazla olmasının sebebi ani kesit değişikliğidir. Burada görüldüğü gibi kesit değişikliği yumuşak bir şekilde oluşması sağlanmış. Şu tasarımı ben çok tercih ediyorum. Burada görüldüğü gibi faturaya bir bilezik takıyorsunuz ve pah kırıyorsunuz. İstediğiniz gibi radyus yapabiliyorsunuz. Sanayiden hatırladığım bir örnek var. Hadde merdanesinin mili kırılmış. Haddeci tabi merdane 1 ton 1,5 ton pahalı bir malzeme. Kırılan yerden delik açmış, buraya vida açmış, çelik bir muylu yaptı ve bu şekilde merdaneleri kurtarmaya çalıştı. Belki de bu radyuslar, bu tasarımlar dikkat edilmiş olsaydı kırılmayabilirdi. Umarım bu bilgiler sizlere faydalı olur. Bundan sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.